Ma anittum aleyhi ma anittum, sizin zora düşmeniz ona çok sıkıntı verir. Sizin günaha bulanmanız ona çok sıkıntı verir. Harisun aleykum. O çok haristir, çok açgözlüdür size. Ya Peygamberimiz hakkında haris tabirini kullanıyor. Türkçemizde haris dediğiniz zaman ne aklınıza gelir? Açgözlü, hırslı. Haris, hırs kelimesi Arapçadan gelmedir. Türkçenin zaten yüzde sekseni Arapçadır. Haris, hırslı. Muhammed Aleyhisselam'a Allah hırslı bir peygamber diyor. Haris diyor, açgözlü diyor. Açgözlü ne demek? Ümmetinden bir tek kişinin bile cehenneme girmesine razı değil. Hep hepsinin cennete gitmesini istiyor. üç yüz beş yüz cehenneme gitsin istemiyor. Ama başka hadis-i şeriflerinde ümmetimin büyük günahkarları cehenneme girer. Cehennemin birinci tabakası ümmetim içindir. Cehennemde bir miktar yanarlar, ondan sonra cennete gelirler. Ben onları Havz-ı Kevser'inde temizlerim. Demek ki ümmetinden bazıları buraya girecek ve buradan sonra Muhammed Aleyhisselam'a gidecek. Kevser havzında onları temizleyecek. Ateş üzerindeki, onların üzerlerindeki ateş simgelerini, imgelerinin hepsini temizleyecek, kaldıracak o Kevser havzı. Allah'ım sen bize nasip et ya Rabbi. Mevla bize sırattan düşmemeyi, ce- cehenneme girmemeyi nasip etsin. O, o, onun üzerinden herkes geçecek de mesele içeriye girmeden, düşmeden cennete gitmek. Hedefimiz bu kardeşler. Allah'ım sen bize nasip et ya Rabbi. Harisun aleykum. Çok haris. Sizin üzerinize çok haris bir peygamber. O peygamber senin üzerine haris, açgözlü, tutkulu, sa- sa- sakınmacı. Ama sen o peygamber hakkında hiçbir ehemmiyetin yok. Hiçbir övgün yok. Hiçbir benzeme niyetin yok. Sorun çok basittir. Son bir hafta içinde Peygamberimiz Aleyhisselam'a kaç defa salavat getirdiniz? Bak burada belki iki yüz tane genç adam var. Son bir hafta içinde Peygamberimiz Aleyhisselam'a kaç defa salavat getirdiniz? Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Salavatın en kısası. Kaç defa? Bir, üç, beş. Yok. Farz namazlara gidiyorsun. Biraz sünnet bilinci varsa farzlardan sonra bir salavat-ı şerife getirirsin. Sünnet bilinci yoksa onu da yapmıyorsun. Ne tesbih ne salavat. Farzı kılıyorsun, hemen kaçıyorsun. Muhammed Aleyhisselam'a bir sevgi, bir muhabbet yok. En cimri olanınız adım anıldığı zaman bana salavat getirmeyeninizdir. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammedin nebiyyi ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sana haris bir peygamber ama sen o peygambere haris değilsin. Açgözlü değilsin. Daha fazla açgözlü, açgözlü olacaksın. Nasıl o peygamberi biraz daha fazla tanıyabilirim? Nasıl biraz daha fazla benzeyebilirim diyeceksin. Muhammed Aleyhisselam senin ebedi hayatını ve dünya hayatını kurtarmak için fedakarlık yapmış olan bir zat. Sana mikropların ne olduğunu bildiren bir zat. Sen bu mikropları görmedin. Şeytan mikrobunu görmedin, cin mikrobunu görmedin. Ama onun ağzından çıktığı için bu kelimeler iman ettin. Neye benzer? Doktora gidiyorsun. Doktor bey iki haftadır halsizim, işe gidemiyorum, yataktan kalkamıyorum. Doktor sana diyor ki kan tahlili. Kan tahlili yapıyorsun. Doktor tahlile bakıyor. O aletle, edevatla kan durumuna bakıyor. Diyor ki kanında mikrop var kardeşim. Mikrop bulaşmış. Sen gördün mü mikrobu? Hasta kardeş. Doktora dedin ki mikrop mu var? Evet. Doktor dedi ki kanında mikrop var. Sen gördün mü mikrobu? Yok, görmedin. Ama doktora inandın. Doktor sana diyor ki iki tane hap kullanacaksın. Bir hafta hiçbir şeyin kalmaz. Aynen bunun gibi Muhammed Aleyhisselam dedi ki mikroplar var. Sizin imanınızı çalmak isteyen mikroplar var. Ben size bunları bildiriyorum. Siz görmediniz ama ben onları görüyorum. Şeytan, nefs, kötü arkadaş. Bu mikroplara karşı ben sizi uyarıyorum. Kötü arkadaşı görürsün ama içindeki şeytanı göremezsin. Seni Allah'ın istemediği her tarafa sevk eder. İlim meclisine gidelim demez. Sohbete gidelim demez. Zekat vermek istediğini arkadaşına bildirirsin. Arkadaş der ki aptal mısın sen ya? Paranı, sen kendi kazandığın parayı niye veriyorsun insanlara ya? Farz. Yapmak zorundayım. üç yüz elli beş günde bir ben bunu vermek zorundayım. altmış beş değil, elli beş. Müslümanlar ibadetleri ay takvimine göre yaparlar. üç yüz elli beş günde bir döneceksin o zekatta. Yoksa otuz yılda bir bir senelik zekatı çalmış oluyorsun. O yüzden Müslümanlara diyor ki her Ramazan'da zekatınızı Ramazan'a sabitleyin. Ramazan girmeden vermeyin. Girdiği anda bin katını alırsınız. Ramazan'ın dışında zekattan normal bir sevap kazanırsın. Ama Ramazan'da bütün ibadetler bin katıyla mükafatlandırılır. Muhammed Aleyhisselam dedi ki ben gördüğüm şeyleri size söylüyorum. Şeytan var, cin var. Bunlara karşı dikkatli olun. İmanınızı çalmasın. Aynen o doktora inandığın gibi Muhammed Aleyhisselam'a da inandın. Ama dediğini yapmıyorsun. Şu hapları kullan dedi, kullanmıyorsun. Namaz kıl dedi, kılmıyorsun. Oruç tut diyor, tutmuyorsun. İlim meclisinde olman lazım. Olmuyorsun. Hep dünya, hep dünya. Böyle Müslümanlık olur mu?